22 Ağustos 2014 bulunduğumuz yer Niğde'ye bağlı Konaklı kasabası. Konaklı kasabasının Konaklı Kilisesi diye geçiyor. Bilinmeyen bir yapı ama resimler falan var, çok muazzam. Şöyle ben göstereyim, biraz sonra da resimlerini çekerim. Şu hala orijinal resimleri var. Papazların bulunduğu yerler çok tahrip edilmiş ama o dönemi yansıtan resimler çok güzel. Şurada ata binmiş bir kişi resmedilmiş. Diğerleri de en başta da öyle ata binmiş şahsiyetler. Çarmıha gerilmiş İsa'nın resmi. Şu